Garip kedimiz. <clears throat> Götürüp dere yatağına atmışlardı. <laughs> Meseleyi tekrar tekrar anlatayım. Sonra arkamdan cılız bir ses geliyordu. Bir baktım yoruldum, durdum, bir baktım <laughs> yolun kenarında videoyu seyredenler görmüştü. İlk getirdiğimde burada ayağımın sesini duyduğunda, abdest aldığımda bağırıyor, ortalığı yıkıyordu. Sonra hayvan terk edilme psikolojisiyle. Sonra çok zeki bir hayvan. Sütünü veriyorum, yemeğini, yumurtasını veriyorum. Allah herkesin rızkını veriyor. Ben kendi yarı aç, yarı tok 11 aydır. Bu geldiği günden beri çok şükür oradan buradan ufak tefek bir şeyler buluyor. Sütünü içti. Öğlen dönerini yedi. Garip. Düşünün, hayvan önce götürüp dere yatağında ölüme terk etmişlerdi. Buraya getirdiğimde arkamı döndüğümde zannediyordu, o psikolojiyi atamıyordu. Bağırıyordu, çağırıyordu. Ayağımın sesini duysa merdivenden yukarıya gizliden çıkıyorum, kokumu alıyordu hayvan. Ondan sonra alıştı. Sabah namazından sonra gelip yemeğini veriyorum. Akşam işim bittiğinde burada değilsem geliyorum. Saatini biliyor. Bu sefer kendini saklıyor. Yani beni seviyorlar. Naz ediyor. Ya dört duvar arasında nereye kaçacak garip, sen de bu millet gibi bizi mi kandırdığını zannediyor. Alanya'da bizim vardı böyle bir garibimiz. Hayvanı işkenceyle öldürmek istemişler. Yerden yere vurmuş, gözünü oymuşlardı. Ondan sonra hayvan Cenab-ı Allah bitmiş hayatına hayat verdi. Oyulmuş gözüne göz verdi. Süleymancı cemaati, yani siz asi ve nankörlüğünüzden dolayı hizmetlerinizi kötüye kullanıyor. Yeryüzüne Müslüman kardeşlerimizi katlediyorsunuz. İşte Cenab-ı Allah bitmiş hayatınıza hayat verecek gibisine. Garibi de görünce, buna benzer Cenab-ı Allah'ın hikmet ilahisini görünce eyvah dediler, bu insan buraya geldi. Halk haberdar olursa bize destek vermez, sapıklığımız, saltanatımız biter. Cemaatin en üst başındaki misyonerleri de bu ülkenin kaderiyle oyun oynayanlardan birileri de bunlar. 2007'de silah sevkiyatının parasını vermişlerdi. Bizi Siirt Tillo'dan tanıyorlardı. Her ne olursa olsun bu adam <laughs> devletini, milletini, vatanını satmıyor. Millete her şeyi yaptırıyor. Cezaevlerine attırıyor. Kötülüyor, deli olarak gösteriyor ama yine de satmıyor. Bu büyük bir tehlike teşkil ediyor dedi. Kedimiz dayanmıyordu. Bu insanların yaptığına saldırıyordu. Hissediyordu. Biri kötü niyetle bizim oraya yaklaştığında hayvan garip içgüdüleriyle hemen harekete geçiyordu. Bu ondan daha zeki, daha kurnaz. Ne yapak, kaderimiz bu. Şimdi de geleceğimi hissettiği zaman saklanıyor. Garip, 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 garip diyorum, böyle nazlı nazlı geliyor. Ama ilk önce buraya kattığımda bağırıyordu, ortalığı yıkıyordu. Terk etme psikolojisini atlattı şimdi. Hayvan sevildiğini, sahiplendiğini öğrenince bu sefer şımarıklık yapıyor. Çok yaramaz.
Garip. <laughs> Bakın çok da sevimli. Tuhaf, öbür garibin aynısı. Ama bu ondan çok zeki, çok akıllı, çok kurnaz. Bir de sezgisi çok fazla. Demin ufak bir mesele oldu burada. Uyardı, yukarıya lambayı yakınca vatandaşlar geri döndü. Hayvan buradan çırpındı. Buraya gelenleri seziyor. Sonra patır kütür yan otelden sesler geldi. Lamba yanınca her şey durdu. Damda şu an lamba yanıyor. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Hayvan hayvanken sevildiğini, sahiplendiğini biliyor. Büyük bir sadakat ama o çocuk olduğu için <laughs> yaramazlık yapıyor garibim. Çok zeki. Düşün. Onu götürüp dere yatağına ölüme terk edenler zannetti. Ben de burada onu ölüme terk ettim. Bağırıyordu, yıkıyordu. Şimdi öğrendi. Şimdi gideceğim usulca şurada kumdan yatağını yapmışım. Orada yatacak, sabah namazını bekliyor. Geleceğimi hissediyor ve gidiyor kendini saklıyor. <laughs> Yani seviyoruz ya, şımarıklık yapıyor. Sanki bulunmaz Hint kumaşı. La oğlum ben seni sahiplendim. Ay garip. Ben gidiyorum hadi.